Abone olmayı unutmayın.
Başkan Erdoğan'ın sesi dünyada yankılandı. Savaş hukuku dinlemeyen İsrail'in saldırılarının artması, İsrail'in soykırım yapmaya çalışması ve İsrail'in Hitler'den öğrendiklerini Gazze'de uygulaması karşısında Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ın gür sesi yükseldi. Başkan Erdoğan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde sadece Türk milletinin değil, sesi kısılmış Müslümanların hislerine tercüman olan beklenen konuşmasını yaptı. Gazze'deki masumların katledilmesini de asla kabul etmiyoruz diyerek haykırdı. Başkan Erdoğan gür sesle bir şehrin suyunu, elektriğini, giriş çıkışlarını kesip altyapısını çökerterek camisinden kilisesine tüm ibadethanelerini yıkarak içindeki sivillerin yaşadığı binaları bombalarla yerle yeksan ederek yürütülen çatışma savaş değil katliamdır dedi. Başkan Erdoğan net ve açık İsrail'i uyardı. Başkan Erdoğan'ın saldırıları dünya kamuoyu nezdinde İsrail'i hiç beklenmeyen bir konuma itebilir. Sivil insanları kasten öldürmek, insani yardım getiren ilaçları engellemek devlet değil ancak örgüt refleksi olabilir. İsrail devlet gibi değil örgüt gibi davranırsa sonunda örgüt gibi muamele görmeye başlayacağını unutmamalıdır diyen sesi dünyada çınladı. A B D dev uçak gemisi İsrail'e niçin gönderildi? A B D'nin bölgedeki tek müttefiki İsrail'dir. Yaşananlar operasyon değil saldırıdır. Diplomatik kulislerde İsrail'in derin A B D'nin akıl hocalığında Orta Doğu'yu dizayn etmeye yönelik kirli planları uygulamak istediği aylardır konuşuluyordu. A B D'nin Orta Doğu bekçisi İsrail, Gazze'ye saldırmak için bahane bekliyordu. Nitekim İsrail Mescid-i Aksa'yı kuşatıyor, Filistinlileri eziyordu. Derin Amerika, C I A, Pentagon savaş baronları Orta Doğu'yu yeniden şekillendirmeye çalışıyor. Türkiye diplomatik çevrelerine göre iki başlıklı derin plan gündemde. bir. İran'ı hedefe koymak. Çin'in yüzde yetmiş petrolünü aldığı İran'ı kuşatmadaki İran-Rusya-Çin mihverini parçalamak. iki. Hindistan-Yunanistan koridorunun içindeki Filistinlileri eritmek, kafasını kaldıramaz hale getirmek. Dikkatle bakınız. A B D Başkanı Biden, Türkiye'yi dışta bırakan Hindistan Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan, Ürdün, İsrail, Hayfa, Atina, Deniz, Kara Deniz koridorunun İsrail bölümünde Filistinliler var. Koridora yönelik dizayn yapıyor, Hamas'ı bahane ederek İsrail'in yanında A B D'nin tam gücüyle devreye girmesi, İsrail'in karşı hazırlığı bu yeni planın devreye sokulduğunu gösteriyor. A B D Başkanı Biden'ın Neo John Şahin çok tehlikeli bir grubu Orta Doğu'yu yeniden şekillendirmeye çalışıyor. Unutmayalım, hedefleri arasında Türkiye de var. Çünkü oyunlarını bozuyoruz. Türkiye bugün bölgesel güç, küresel aktör konumuna kolay gelmedi. Başkan Erdoğan Türkiye son yedi yılda gerçekleştirdiği jeopolitik hamlelerle denklemleri değiştirdi. Başkan Erdoğan Türkiye, Irak ve Suriye'de derin A B D'nin koridorlarını paçavraya çevirdi.
İkinci Sykes-Picot paylaşımlarını durdurdu. Türkiye Libya ile anlaşarak Doğu Akdeniz'in jeopolitik denklemini değiştirdi. Batı'nın Doğu Akdeniz'in enerji yataklarına çökmesine izin vermedi. Mavi Vatan stratejisiyle Ege ve Akdeniz'deki hak ve menfaatleri korudu. Kardeşlerimiz Azerbaycan ve Karabağ'ı kurtardı, otuz yıllık Ermeni işgalini bitirdi. Batı'nın Kıbrıs'a çökmesine izin vermedi. Erdoğan-Putin beraberliğiyle Karadeniz üzerinde oynanmak isteyen kirli Batı oyunları bozulmuştu. İsrail Filistinlilere gaddarca saldırırken, Başkan Biden'ın Doğu Akdeniz'de güçlü altıncı filosu varken, dünyanın en büyük uçak gemisini, savaş gemilerini, atom denizaltılarını Doğu Akdeniz'e göndermesine çok dikkat ediniz. A B D Merkez Kuvvetler Komutanlığı güya İsrail'e yardıma hazır olması amacıyla gönderilen uçak gemi filosunun Doğu Akdeniz'e ulaştığını duyurdu. U S S Gerald R. Ford uçak gemisi, Taarruz grubu, durumu tırmandırmak veya bu savaşı genişletmek isteyen aktörleri caydırmak için Doğu Akdeniz'e ulaştı. Açıklamada saldırı grubunda uçak gemisinin yanı sıra bir güdümlü füze kruvazörü ve çok sayıda güdümlü füze destroyerinin yer aldığı bilgisi de yer aldı. A B D'nin savaş uçaklarının bölgeye hızlı hareketiyle duruşunu güçlendirmeye devam ettiği belirtildi. Açıklamada A B D hedefini deşifre ediyor. Diyor ki bu savaşı genişletmek isteyen aktörleri caydırmak. Evet, A B D'nin dev uçak gemisinin Doğu Akdeniz'e gönderilme sebebi Rusya, Çin ve İran'a gözdağı vermektir. Doğu Akdeniz'den sonra Çin'in petrolünü İran'dan Çin'e geçişini sağlayan Hürmüz Boğazı'nın kıskacı alınmasına kadar uzayacaktır. Sonuç, Türkiye gardını aldı. Balkanlardan Kafkasya'ya, Orta Doğu'dan Kuzey Afrika'ya kadar gönül coğrafyasında etkin rol oynayan Türkiye gerçeği var. Başkan Erdoğan, Türkiye, derin A B D İsrail'in yeni sinsi planını iyi okuduğu için gardını aldı.
Filistinliler için Müslümanlar tarafından anlaşılamamak ve bin dokuz yüz altmış yediden beri verdikleri onurlu mücadelenin İslam dünyasında karşılık görmemesi en az işgal kadar ağır bir sonuç olur. Hamas'ın şok baskınlarından beri düşünüyorum. Gazze'de ben yaşasaydım ne yapardım? Yahut farklı bir ülkede yaşayan, ailesi, çok yakın akrabaları Gazze'de olan Filistinli olsaydım. Açıkçası düşünmenin ötesine geçemedim. Kendini Gazze'dekilerin yerine koyarak bir yorum yapabilen var mıdır bilemiyorum. Ancak şöyle bir kıyas yapabiliriz. Gazze on yedi yıldır abluka altında. Yani on yedi yıl önce Gazze'de doğan bir Filistinli kız ya da erkek tüm ömrünü açık hava hapishanesine çevrilen bir şehirde geçiriyor. Elektrik yok mesela. Var ama İsrail ne zaman ve kaç dakika verirse. Bakın saat bile demiyorum. Hastaneler hizmet veremiyorlar. Örneğin Gazze'de yaşayan diyaliz hastaları asla düzenli bir şekilde makineye bağlanamıyorlar. Gıda yetersiz. Tarım bile yapamıyor insanlar. Sosyal hayat yok. Dönelim kendimize. Bugün rutin yaşamamızda hangi imkanlar varsa işte onlar Gazze'de büyük oranda ya yok ya da kısıtlı olarak çok az Filistinli erişebiliyor.
Gazze'ye gidemedim. En son beş ay önce Kudüs'e gitmek istedim. İsrail vize vermedi. Ancak Gazze'nin havasızlığını teneffüs edip çaresizliğine kısa sürede olsa şahitlik edenlerden çok dinledim oradaki kapana kısılmışlığı. Eğer gitmiş ve görmüş olsaydım bu yazı belki de çok farklı olurdu. iki bin yirmi üç yılının dünyasında Müslüman coğrafyanın tam ortasında İsrail'in insafına terk edilmiş onurun, haysiyetin, izzetin ve şerefin şehri Gazze. Elektrik yok, su yok. Evdeyken ya da sokaktayken o gün bombalanmanın Evdeyken ya da sokaktayken o gün bombalanmamanın garantisi yok. Gazze'de garanti olan tek rutin ölmek. Sıradan bir ölüm meleği değil ama işgal edilen topraklarını geri almak için sadece canlarıyla mücadele eden Müslümanların haremi Mescid-i Aksa'yı korumak için ve bu uğurda şehit olmak için doğrulan insanların şehri Gazze. Böyle bir şehri, böyle bir şehrin içinde doğan, büyüyen ve hayatta kalabilen insanları, buradan Türkiye'den semtine elektrikler bir saat kesilse kriz çıkaran, niye haber vermediniz diye yetkililerden hesap soran, ne zaman gelecek diye panik yapan bizler asla anlayamayız. Pandemide tam kapanma olacağının açıklandığı akşamı hatırlayın. Raflarında pirinç tanesi kalmayan marketler, ekmek kuyrukları ve aç kalacağız korkusunu iliklerine kadar hisseden bizler, on yedi yıldır akşam sabah ne yiyeceğini düşünmeyen Gazze'lileri asla anlayamayız. Bu yüzden de Hamas durup dururken niye saldırdı sorusuna oturduğumuz yerden yanıt aramayı küstahlık olarak görüyorum. Bir de ama Hamas ama Kassam Tugayları ama Filistin Kurtuluş Örgütü diyenler var. Ama ne biliyor musunuz? Hamas'ı terör örgütü olarak tanıyıp kabullendirmek, on yedi yıldır açık hava hapishanesinde yaşamaya mahkum edilen tüm Gazze halkını da terörist ilan etmek olur. Bugün Türkiye'de böyle bir anlayış oluştu. Suriyeliler üzerinden inşa edilen Arap düşmanlığı günün sonunda Türkiye'deki Filistin davasını böldü. Tam da İsrail'in istediği oldu aslında. Eşiktekinden Beşik'tekine kadar tüm Filistinlileri terörist sayan ve her vahşetini bu anlayışla meşrulaştıran İsrail, Türkiye'de yaşanan kırılmadan da aldığı güçle vuracaktır bundan böyle. İsrail Büyükelçisi'nin Türk halkına yönelik teşekkür etmesi bu memnuniyetin göstergesiydi. Sosyal medyamız Hindistan'daki İsrail sempatisiyle yarışıyor adeta. Neticede Hamas'ın on yedi yıllık ablukayı yarma harekatıyla kısmi felç geçiren İsrail, zafiyetlerinin üzerini örtmek için sivilleri öldürürken, Türkiye'de ise Filistin halkına düşmanlık besleyecek bir kamuoyu inşa edildi. Bunu kabul etmemiz gerekiyor artık. İsrail artık içimizde. Ancak inşa edilen bu sosyolojinin ana hedefinin Kudüs ve Mescid-i Aksa olduğunu kestirmemiz gerekiyor. Kudüs ve Aksa'nın sadece Filistinlilerin kutsal şehri ve mabedi olduğu, Türkleri ve diğer Müslüman halkları alakadar etmediğini yazıp çizenler var. Filistin düşmanlığı bu hızla karşılık bulmaya devam ederse, Türk halkının çok stratejik olan Kudüs davasındaki duruşu zayıflatılmak istenecektir. Geçen yazıda da vurguladım. İçimizdeki İsrailliler deşifre olma uğruna sosyal medya üzerinden bir eşiği aştılar. Bugün Gazze halkına terörist diyorlar. Bir süre sonra bana ne Mescid-i Aksa'dan diyeceklerdir. Filistin halkı İsrail'in Saldırılarına, işgallerine direnirken İsrail'in iradesine teslim olmayan gazetecilerin, siyasetçilerin, akademisyenlerin, sivil toplum örgütlerinin ve şu çağda çok önemli olan sosyal medya içerik üreticilerinin muhatabı olduğumuz enformasyon ve dezenformasyon savaşına etkin şekilde karşı koyması gerekiyor. Yıllardan beri dile getirilen ve aslında çaresizliğimizin hali pür melali olan Filistin için ne yapabiliriz ki sorusuna karşı boynumuzu bükmenin ötesine geçeriz hem de. Lakin hemen harekete geçmeliyiz. Bu makale sizlere Ketebe Yayınları sponsorluğunda sunuldu. Filistin davamıza ne oldu?